Evet.
Şimdi en sıkıntılı kısım.
Nasıl gidiyor şimdi? Güzel mi?
Hocam hareket edeyim mi, nasıl hocam?
Sen asla hareket etme. Şurada artık ağrı olmayacak. Ağrı bitti.
Ağrı gitti ama
Sakin ol.
Şöyle yandan gel.
Altı şey hocam. Ben çok güldüm bu süreçte de. Bayağı gevşemiş olabilir oralar.
Hı hı. Hı hı. Biraz dön şöyle. Hı hı. Tamam. Evet. Pamuk ve alkol ver.
Şöyle yandan geç.
Hadi pamuk ve alkolü niye hazırlıyorsun? Gayet güzel oldu. Çok hafif ödem var.
Evet.
Ama bu geçince daha da güzel olacak.
Tamam seyredelim.
Tekrar bir